Merhaba, ben Fransa'da yaşayan bir girişimci ve Carrefour Market ortağıyım. Bugün sizlere birçok kişinin merak ettiği bir Carrefour franchise sahibi olmanın maliyetlerinden bahsedeceğim. Özellikle aylık ödemem gereken lisans ücreti, yani aidat ne kadar? Gelin birlikte hesaplayalım. Biliyorsunuz Carrefour gibi büyük bir markanın çatısı altına girmek, markanın tanınırlığından, reklam gücünden ve sunduğu destek hizmetlerinden faydalanmak anlamına geliyor. Peki bu hizmetlerin bir bedeli var mı? Elbette var. İşte benim ilk mağazam için her ay Carrefour'a ödediğim net rakam tam olarak 4050 euro. Bu rakamı duyduğunuzda şaşırmış olabilirsiniz. Evet, her ay düzenli olarak ödenen bu tutar yıllık bazda 48.600 euroya ulaşıyor. Bu neredeyse küçük bir işletmenin yıllık cirosuna denk bir rakam. Peki bu paranın karşılığında ne alıyorum? Öncelikle hepimizin bildiği o güçlü Carrefour markasını kullanma hakkı. Ardından ulusal çapta yapılan tüm televizyon, radyo ve dijital reklam kampanyalarından faydalanıyorum. Ve son olarak operasyonel, teknik veya lojistik bir sorun yaşadığımda arkamda duran devasa bir destek ekibine sahip oluyorum. İşin matematiğine baktığımızda ise durum şu. Her ay yaptığım cironun ilk 4050 euroluk kısmı doğrudan bu aidat ücretini karşılamak için gidiyor. Yani kar etmeye başlamadan önce bu maliyeti çıkarmam gerekiyor. Bu franchise modelinin en temel gerçeklerinden biri. Markanın gücünü arkanıza alıyorsunuz ama bunun bir bedeli var. Bu sistem özellikle işe yeni başlayan bir girişimci için hem bir avantaj hem de bir zorluk olabilir. Markanın bilinirliği sayesinde müşteri çekmek daha kolayken ayın başında hanenize yazılan bu sabit gider ciro hedeflerinize ulaşma konusunda üzerinizde tatlı bir baskı yaratıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir markanın parçası olmak için her ay 4050 euro ödemek sizce makul bir bedel mi? Kendi işinizi kuracak olsanız böyle bir franchise modelini mi tercih ederdiniz? Yoksa tamamen bağımsız bir yolda mı ilerlerdiniz? Bu konudaki değerli görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımı takip ederek Fransa'daki girişimcilik serüvenim hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.